Mega uzun.
Evet, uzun. Uzun Bir minibüs.
Mega. Yarım otobüs.
Yarım otobüs, evet.
Nilüfer. Nilüfer. Tuğlalı. SHDL. SHDL.
Tamam yavrum.
Uzun. Altı tane tekerlek koyuyor.
Ama gelirsen çok mutlu olacağım artık. Üşüdüm. Hadi bir tanem. Çok üşüdüm.
Üşüdü.
Hadi bir tanem. Bak incecik montla çıktım ben de üşüdüm. Bakkala diye çıktık buralara geldik. Nasıl biz buralara geldik bilmiyorum ya.
Kurban olurum. Kurban olurum. Kurban olurum.
Çok sağ ol be abiye.
Rica ederim. Güle güle.
Allah'a emanet olun.
Kapatayım mı? Ha. Şarkıyı da çekecek mi?
Hoşça kal diyelim abi. İyi çalışmalar abi.
Hadi güle güle.
Allah'a emanet olun.
Güle güle.
Şu şapkanı da kapat oğlum. İyi çalışmalar.
Çalışmalar.
Allah'a ısmarladık.
Abi de hareket ediyor zaten.